Merhaba, bugün tıbbi görüntüleme okunur mu? Buna değinmek istedim. Bununla ilgili bir video paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ki sağlık bölümlerinin özellikle son sağlık atamalarından sonra birçok arkadaşın sağlık bölümü okumayı düşünen ya da sağlık mezun arkadaşların canı sıkılmıştır. Çünkü alımlar bence sağlık alanında ben yeterli alım olduğuna inanmıyorum. Zaten öğretmenlik alanında da inanmıyordum ama sağlıkta çünkü devlet hastanelerinin ben durumunun gitgide kötüleşeceğini düşünenlerdenim ki birçok insan da devlet hastanelerinde ben e, yetersiz personelden dolayı vatandaşın bir kısmının da ben mağdur olduğunu düşünüyorum. Her neyse. Valla dostlar, şimdi baktığınızda son atamalar evet canınızı sıkabilir. Ama ben tıbbi görüntülemeyi tavsiye ederim. Neden? Şimdi tıbbi görüntüleme gençler her zaman ihtiyaç olan alanlardan biri olacak. Çünkü hastanelerde günümüzde doktorların teşhis koyabilmesi adına tıbbi görüntüleme yöntemlerine ihtiyaç var. Yani bir doktor bir hastanın röntgenini görmeden, MR sonucunu görmeden, ultrason vesaire, yani o cihazların başında çalışacak biri olmadan tıbbi görüntüleme yapmak mümkün değil. Artık hangi alansa, çok ben mesleğin içeriğine hakim değilim. Ondan dolayı ben bu bölümün ara ara kontenjanları, alım sayıları düşse de ben yine de bakın diğer sağlık alanlarına nazaran her zaman ihtiyaç olabilecek bir alan olduğunu düşünüyorum. İşte bir de bazı arkadaşların kafasında şöyle soru işaretleri olabiliyor. Ya hocam işte radyasyon riski. Ya dostum, öncelikle Türkiye'de yaşıyorsun. Yaşadığın coğrafyada her meslekte sıkıntılar olacak. Yani bunu unutma. Çok rahat bir meslek bile Türkiye'de belli başlı sıkıntılar olabiliyor. Ondan dolayı ben tıbbi görüntülemeyi gençler tavsiye edebilirim. Dediğim gibi ataması çok iyi, çok süper demiyorum. Diğer ön lisans sağlık alanlarını kıyaslayarak diğerlerinden biraz daha iyi ataması. Bu anlamda tavsiye ederim.